Çöz Kazan Yayınlarından hepinize merhaba arkadaşlar. TYT Soru Bankası setimizi çok soruyordunuz arkadaşlar. Ben de şöyle detaylı bir video çekerek kitaplarımızı hem size göstereyim hem de aklınızda kalan sorular, yani bize çok ilettiğiniz sorulara yanıt vereyim istedim. Bildiğiniz gibi bu soru bankalarıyla oluşturulmuş sayısal, eşit ağırlık, sözel setler de var. Bir de bunları hep beraber alabileceğiniz 11 soru bankasında içinde bulunduğu TYT Soru Bankası setimiz de var. Arkadaşlar önce fiziki özelliklerden bahsedeyim. Genelde soruyorsunuz hocam kitaplar işte küçük kitaplar mı, roman boyutu mu, nasıl boyutları? Şöyle bir elime arkadaşlar bir A4 aldım. Şöyle bir A4'ü yanaştırdığımda mesela matematik soru bankama gördüğünüz gibi tam bir A4 genişliğinde, A4'ten ise şöyle aşağıdan görün 1 santim, 1,5 santim kısa bir kitap var. Yani normal bildiğiniz kitap boyutundan biraz daha geniş, bir tık daha uzun, genişçene bir kitap. En fazla sorduğunuz soru kitapların kalınlığı nasıl? Hani ince kitaplar mı bunlar? Şöyle yan çevirerek de göstermek isterim arkadaşlar. Bütün setin boyutu zaten birazdan sayfa sayılarını da her kitabın tek tek söyleyeceğim ama bütün set şöyle enlemesine baktığınızda tam 14 santim genişliğinde gayet kalın, yani yeterli, normalde bir öğrencinin hazırlanması gereken kitapların boyutunda. Hemen şöyle bütünü bir kenara bırakayım. Matematik soru bankamı alarak başlayayım. Arkadaşlar öncelikle bu kitapların tamamı video çözümlü. Çözümler hem bizim uygulamamızda hem de YouTube kanalımızda. Büyük ihtimal bu videoyu YouTube'dan da seyredebilirsiniz veya başka bir platformdan da seyredebilirsiniz. YouTube kanalımızda da kaynakların tamamının, tüm sorularının çözümünü rahatça bulabileceksiniz. Şimdi önümde matematik var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hem sizin en çok sorduğunuz sorularla hem de kitabın genel içeriğini göstermekle. Arkadaşlar kitap tamamen 2021'de uygulanacak müfredata uygundur. Şöyle biraz içindekiler kısmını size yakınlaştırmak istiyorum. Belki görebilirsiniz. Şöyle içindekiler kısmını. Hatta bu sene eklenen mantık konusu da 26. bölümde görebilirsiniz. Kitabın içinde arkadaşlar genel olarak yeni nesil ve klasik sorular, öğretici klasik soruları biz ayırmadık matematik soru bankamızda. Bunları bütün testlerin içine yayarak birlikte verdik. Şöyle ben sayfaları çevirerek hızlı bir şekilde görüyorum. Matematik kitabımız arkadaşlar tam 328 sayfa. Şöyle ben sayfaları çevireyim. İçinde bolca sizin yeni nesil olarak adlandırdığınız ölçme temelli olan sorular var. Ayrıca matematik kitabımız geçen yılın TYT'sinde de birçok soru da yakaladı. Biz bu sene de çok iddialı olduğunu düşünüyoruz kitabımızın. Bu sene de yine sınavda birçok soru yakalayacağına inancımız var. Şöyle genel olarak hızlı bir şekilde göstermek isterim. Matematik kitabımızda arkadaşlar bu şekilde. Şimdi geçelim ikinci kitabımıza. İkinci kitabımız arkadaşlar Türkçe Soru Bankamız. Türkçe Soru Bankamızda 336 sayfadan oluşuyor. Hemen bunun da şöyle size içindekiler kısmını göstermek istiyorum.
Burada da bütün sorumlu olduğumuz kazanımları, üniteleri görebilirsiniz. Yine şöyle hızlıca sayfalarını çevirerek size göstermek isterim arkadaşlar. Türkçe kitabımızda da arkadaşlar ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu yeni tip soruların tamamı mevcut. Ayrıca birçok kaynakta bulamayacağınız farklı tipte soruları da, yani ÖSYM'nin sorma ihtimali bulunan farklı tipte soruları da ekledik. Bu kitabımızın da genel olarak içeriği bu şekilde. Ayrıca arkadaşlar tüm kitaplarımızın örnek sayfalarını, yani yaklaşık kitapların %20'sini de internet sitemizde çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Gelelim geometri soru bankamıza arkadaşlar. Geometri soru bankamız 254 sayfa arkadaşlar. Şöyle burayı da hızlı bir şekilde göstermek isterim geometri soru bankamızı. Geometride biliyorsunuz arkadaşlar hem klasik hem de yeni tip sorular sorulabiliyor. Biz de bu soru bankamızda hem yeni tip soruları hem klasik soruları yine bir arada sizlere sunduk. Genel olarak geometri soru bankamızda böyle. Tekrar hatırlatmak isterim arkadaşlar. Tüm kitaplar tamamı video çözümüdür. Hemen atlamadan geometri soru bankamızın da içindekiler bölümünü size göstermek isterim. Şöyle bir daha kameraya yakınlaştırayım. Şöyle görebilirsiniz belki. Açılardan başlayıp analitik geometride biten bir şekli var. Bunu da kenara koyduk ve sırada fen branşına ait kaynaklarımız var. Arkadaşlar burada TYT ayt olarak görüyorsunuz ama A kitabı var setlerimizin içinde. A kitabı ağırlıklı olarak TYT bölümünün içerildiği kitap. Yani TYT'ye yönelik olan kitap. Bu kitap aslında salt bir şekilde TYT veya ayt olarak ayırmamızın sebebi de 10. sınıfta üreme bölümünün TYT düzeyinde gösterilmesi. Yani asıl 11'de AYT'de sorumlu ama 10. sınıfta da bu bölüm sizin karşınıza TYT düzeyinde çıkıyor. Sınavda da son yıllarda ÖSYM tercih etmiyor ama sorabilir. Bu ihtimal her zaman var. Yine bu kitabımızda tamamı video çözümlü. Fen grubu soru bankalarımızda şöyle bir özellik var arkadaşlar. Hemen göstermek isterim. Önce bir içindekiler bölümünü göstereyim. Yaşam bilimi, biyoloji ve hücreden. Zaten arkadaşlar bu kitaplarımızın güncelliğini içindekiler kısmında gösterdim. Hali hazırda uygulanmakta olan 9. ve 10. sınıf MEB kitaplarının içindekiler bölümüne bakarsanız kitapların birebir uyumlu olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar fen kitaplarımızda sorulardan önce sizlere ufak bir konu özeti vermek istedik. Şöyle burada konu özeti bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Konu özeti bölümü bittikten sonra soru kısmı başlıyor. Yine fen bölümünde de ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu, burada yeni nesil demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ÖSYM fen bölümünde sizin gördüğünüz gibi şekilli, hareketli sorular değil de daha fazla yoruma dayalı, içinde işte mantıklı kullanabileceğiniz soru tarzları vermekte. Ve bizim bu kitabımızda da arkadaşlar bu soru tarzlarından gayet fazla bir şekilde var. Yine bahsettiğim gibi bütün kitaplarımız video çözümlü. Bu kitabımızın da tamamı video çözümlü. Yazar hocamız Tarık Feyzioğlu tarafından çözülmüş. Kitabımız arkadaşlar 232 sayfa. Biyoloji kitabımızı da kenara koydum. 248 sayfa kimya soru bankamız arkadaşlar. Kimya soru bankamız da tamamı arkadaşlar video çözümlü. Hemen size şöyle gösterebilirim. Bir içindekiler bölümü. Belki videoyu durdurup içindekiler bölümünü incelemek istersiniz. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi bir konu özeti. Ondan sonra Direkt soru bölümleri devam ediyor. Yine şurada bir konu özeti görüyorsunuz arkadaşlar. Yine sorular. Bu şekilde içeriği de ben şöyle hızlı hızlı geçmek istiyorum. Şöyle konu özetli soru bankası formatında arkadaşlar. Şöyle hızlı olarak sayfaları gösterdim. Arkadaşlar sırada TYT fizik soru bankamız var. Konu özetli formatta bu da. Toplam 280 sayfa. Hemen şöyle göstermek isterim. Biliyorsunuz ÖSYM son yıllarda özellikle fizikte hesaplama sorularına çok fazla girmeyip zaten kazanımlar da böyle gösterip genelde mantık temelli, yorum temelli sorular sormaya özen gösteriyor. Biz de bu kitabımızı hazırlarken özellikle o formatta, yani mantık temelli sorulara daha fazla özen göstererek hazırladık. Ayrıca kitabın içinde ufak konu özeti bölümleri de bulundurduk. Şöyle sorulara şöyle bakabilirsiniz. Biraz yaklaştırayım, belki göremeyen arkadaşlarım olur. Siz soruları incelemek için videoyu durdurup yeniden inceleyebilirsiniz. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Bu kitabımızın da tamamı video çözümlü. Tamamı 2021'e sınavına uyumlu. 2022 sınavına girecek olan şu an 10. sınıf, 11. sınıf pardon, 11. sınıf olan arkadaşlar da soruyor. Hocam bize de uygun mudur diye. Evet arkadaşlar, kitaplar şu an 2022'de, 2023'te sınava girecek tüm arkadaşlarımız için uygundur. Neden? Arkadaşlar müfredat ortak. Yani yarın bir gün geçen sene yaşadığımız gibi pandemiden dolayı bir müfredat azaltılması olmazsa göreceğiniz müfredat, gördüğünüz müfredat budur. Bu kitaplardan sorumlusunuz. Fizik kitabımızda. Fen branşı kitapları bitirdikten sonra arkadaşlar sosyal branşından tarih soru bankamız. Sosyal branşımız da aynı şekilde konu özetli. Kitabımız arkadaşlar 208 sayfa. Hemen şöyle size üniteyi göstermek isterim. Şöyle yine konu özeti bölümü. Konu özetinden sonra testler. Şöyle önümü açayım. Testler arkadaşlar. Yine ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu, bakın tarihte, coğrafyada özellikle hem bilgi hem yorum ağırlıklı sorular. Yani geçen seneki MSÜ, yani 2020 yılındaki MSÜ özellikle çok bilgi ağırlıklı gelmişti. TYT'de ise biraz yorum bilgi karışıktı. Bu kitapta da arkadaşlar hem yorum soruları hem bilgi sorularını bulabileceksiniz. Yani kitap tek alana yoğunlaşmış değil. Bütün TYT'yi kapsayan bir kitap. Konu özetli bir formatı var ve tekrardan söylüyorum, tamamı video çözümlü. Bu video çözümlüyü özellikle belirtmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü video çözümlerini biz özel bir özenle yapıyoruz ve video çözümlerinde mümkün olduğu kadar size ufak konuyla ilgili bilgiler de vermeye çalışıyoruz. Yani cevap A'dır deyip geçmek gibi bir tarzımız yok. Bu kitabımızı da hemen kenara bıraktık. Ve sırada coğrafya soru bankamız var. Coğrafya soru bankamızda 224 sayfa arkadaşlar. Hemen bu kitabımızı da şöyle göstereyim. Şöyle içindekiler kısmını yine size yakınlaştırdım. Tekrar görüyorsunuz, bir konu özetiyle başlıyor. Konu özetinden sonra testler. Konu özetiyle başlıyor arkadaşlar. Konu özetinden sonra testler. Bakın şu şekilde renkli, güzel bir içeriğe sahip.
Olabildiği kadar bütün TYT'yi kapsayıcı, ihtiyacınızı giderecek tamamı video çözümlü arkadaşlar. Hem uygulamamızda hem de YouTube kanalımızda çözümlerimizi bulabiliyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde geçtim. Arkadaşlar sıradaki kitabımız bizim sınavda en önemli olan bölümlerden olan dil bilgisi, paragraf ve problemlerden gideceğiz. Dil bilgisi kitabımız arkadaşlar. Şöyle hemen başlıyoruz. Arkadaşlar tekrardan size içindekiler kısmını gösteriyorum. İçindekiler kısmını göstereyim. Dil bilgisi soru bankamız da arkadaşlar konu özetli formatta. Şöyle bir konu özetini geçtikten sonra testlerimiz başlıyor. Şöyle sayfalarını size çevirerek göstermek istiyorum. Her bölüm ayrı ayrı renklendirilmiş durumda. Olabildiğince içinizi açacak ferah bir kitap görünümünde. Yine tamamı video çözümlü arkadaşlar. Çözümler olabildiğince detay ve öğretici. Çünkü dil bilgisinde öğrenmek çok önemli. Bu kitabımızda 184 sayfa arkadaşlar dil bilgisi kitabımız. Hemen bu kitabımızı da bir kenara bırakıyorum ve en büyük derdimiz paragraf soruları arkadaşlar. ÖSYM genelde TYT'de 22 tane paragraf sorusu sormayı hep bu zamana kadar tercih etti. Bir tek 2020'de bu soru adedini 26'ya çıkarttı. Kitabımız arkadaşlar tamamı video çözümlü. Bu kitabımızda arkadaşlar paragrafta şöyle bir olay yaptık. Bölüm bölüm paragrafları ayırmadık. Burada biraz bir deneme tarzı gibi davrandık. İçinde arkadaşlar toplam 30 test var. 30 testte 22 sorudan oluşuyor. Biz şöyle cevap anahtarında burada bir analiz koyduk cevap anahtarında. Şöyle bir bakarsanız göreceksiniz. Burada mesela birinci sorumuzun cevabına C demişiz. Yanına da bir AB şeklinde bir kodlama yapmışız. Kodlamaları burada belirttik. İşte AB neymiş? Anlatım biçimleri. Yani siz birinci soruyu eğer yanlış yaptıysanız anlatım biçimleri bölümünde biraz eksiğiniz var demektir. Yani 22 soruluk testi çözdüğümüz zaman diyelim ki hep AB'ler yanlış geliyor. O zaman anlatım biçimlerinde eksiğiniz olduğunu kitabımız size gösteriyor. Hemen sorulara da bakarsak. Arkadaşlar kitabımız 176 sayfa ama kendisi küçük, içinde bolca soru bulunduran bir kitap ki 660 tane soru var. Muadil kaynaklarda bu adetli soru genelde 300 sayfalarda veya 280 sayfalarda falan oluyor. Biz biraz burada sayfadan tasarruf ettik. Genelde soru adetine baktık. Şöyle yüksek anlam kabiliyeti içeren sorular içinde bolcana var. Şöyle soru uzunluklarını. Hani hocam bu kadar soru küçük küçük sorularla mı sıkıştırdınız derseniz kesinlikle hayır. İçinde gördüğünüz gibi uzunca paragraflar da var. Kısaca anlaması zor, sizi zorlayacak paragraflar da var. ÖSYM'nin özellikle son yıllarda sorduğu röportaj soruları veya şu tarz sorular gördüğünüz yeni tip soruların tamamını içinde barındıran bir kitap arkadaşlar. Şöyle Yine bu kitabımızın da arkadaşlar tamamı video çözümlü, çözümleri olabildiğince detay ve çözümler içinde paragraf çözme taktiklerinin de verildiği bir kitap arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar 11. kitabımız Problemler Soru Bankamız. Problemler Soru Bankamız da yine tekrar tamam video çözümlü. İçinde tam 600 tane soru bulunan ve 152 sayfadan oluşan bir kitap arkadaşlar. Problemler Soru Bankamızda da arkadaşlar yine paragrafta olduğu gibi başlık başlık ayırmadan, yani işte bunlar sayı problemleridir, bunlar da işçi problemleridir şeklinde ayırmadan karma bir yapı izledik. Karma bir yapı izlememizin de arkadaşlar en önemli sebebi ÖSYM son yıllarda başlıklara ayrılmış problem sorularından çok fazla sormuyor. Yani genelde artık mantık yürütmeye, aslında bunların hepsini toparlarsak sanki sayı problemleri diyebileceğimiz tarzda sorulara çok ağırlık veriyor. Biz de bu kitabımızda o mantıkla hazırlayıp karma bir şekilde size sunduk. Şöyle hızlıca soruları görebiliyorsunuz. Hem ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu uzun paragraf sorusu sanki dediğiniz tarzda matematik soruları, problem soruları, hem de şurada şekil ve metni anlamaya dayalı soruları da içinde bol bol bulacağınız bir kaynak arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kaynağımızın tamamı video çözümlü. Şöyle kitabımızda şöyle gösterdim. Arkadaşlar bu setimiz 11 kitaptan oluşan setimiz. İnternet sitemizde satışta. Kitaplarımızı ayrı ayrı da bulabilirsiniz. Tüm kırtasiyelerde de bulabilirsiniz. Ama genel olarak setimizi çok sorduğunuz için ben şöyle göstermek istedim. Şöyle açarsam. Kitaplarımızın tamamı yeni sistem, yeni nesil ve tamamı video çözümdür. Umarım size bir rehber olmuştur. Hepinize başarılar dilerim. İyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.